Sevgili seyirciler, Denizli'de Kızılay'ın çalışmalarını sizlere aktarmak için şu an Bayramyeri Meydanı'ndayız. Denizli Kızılay Kan Alma Merkezi'nde 3 ayrı yerde bu işlem gerçekleştiriliyor. Çınar'da, Demokrasi Meydanı'nda yani Forum Çamlık önünde ve şimdi de Bayram Yeri'ndeyiz sevgili seyirciler. Yanımızda da Kızılay Kan Merkezi Müdürü Sayın Murat Tokcan var. Efendim merhabalar. Hummalı bir şekilde bir çalışma var. Kızılay gönüllüleri, siz buradasınız. Vatandaşların da yoğun ilgisi var. Neler söyleyeceksiniz?
Yani ülkecek çok zorlu bir süreç geçiriyoruz pandeminin etkisi. Bu pandemi aynı zamanda kan stokları açısından da olumsuz bir etki yarattı. Vatandaşlarımız tabii ki tedirgin bir salgın hastalıkla mücadele ediyorlar. Ama Kızılay gerekli bütün tedbirleri alarak bahsettiğiniz gibi Forum, Çınar Kan Alma Merkezi ve Bayram Yerinde kan alma noktasında bütün vatandaşlarımızı bekliyoruz. Kan bağışı hayat bağışıdır. Hastalarımızın ihtiyaçlarını karşılamak adına bütün Denizli vatandaşlarımızı kan bağış noktalarımıza davet ediyoruz.
Peki efendim ne gibi çalışmalar yapıyorsunuz son dönemde? Malum koronavirüs de var ama.
Şimdi koronavirüs tabii hayatları olumsuz etkilediği gibi tedavi yöntemlerinde de bir takım farklılıklara gidildi. Koronavirüsle karşılaşmış, o hastalığı yenmiş kişilerin kanından proteinlerini alarak yani antikorlarını alarak bir tedavi yöntemi geliştirildi. Biz buna immün plazma diyoruz. Tabii Kızılay da kendini bu şekilde bir değişim sürecine geçirdi ve immün plazma tedariği noktasında Üçler'deki kan bağış merkezimizde çalışmalarımıza başladık. Yani bu üç ünitede, üç noktada normal kan bağışlarımızı almaya devam ederken bir yandan da Üçler'deki merkezimizde koronavirüs hastaları için immün plazma bağışlarını kabul ediyoruz. Onların tabii ki laboratuvar aşamalarından sonra hastalara iletilmesi durum var. Kızılay bütün vatandaşlarımızdan bu süreçte anlayış, destek bekliyor. Her zaman olduğu gibi gene biz vatandaşlarımızla beraber bu salgın hastalığa karşı da mücadele edeceğiz.
Bütün vatandaşlarımızı bekliyoruz.
Peki efendim, diğer illere göre kan stokları anlamında ne durumdayız? Var mı bir problem?
Yani Denizli vatandaşımız her zaman duyarlı olmuştur. Her zaman yardımlaşmayı sevmiş ve her türlü zor koşuldaki insanlara yardımcı olmuştur. Bu süreçte de Denizli iyi bir noktada, daha da iyi noktalara gelecek inanıyoruz. Bununla ilgili bütün tıbbi gereklilikleri Kızılay yerine getiriyor. Bu konuda sadece vatandaşlarımızın bizim kan bağış noktalarımıza gelmelerini bekliyoruz. Bu şekilde bu süreci aşacağımıza inanıyoruz yani.
Peki Sayın Tokcan, buradaki işlem nedir efendim? Vatandaş geliyor, içeride kan veriyor. Daha sonra burada bir anket mi dolduruyor? Bununla ilgili neler söyleyeceksiniz? Buradaki çalışmayla ilgili.
Şimdi, evet, Bayramyeri merkezinde bizim kan alma noktamızda yıllardır süren bir tam kan bağışı. Tam kan dediğimiz normal bildiğimiz kırmızı kan ürünü. Yani hepimizin bildiği şekilde kan bağışı yıllardır bu meydanda, meydan merkezinde devam etmekte. Bugün de aynı şekilde bir çalışmamız var. Kızılay'ın gönüllü çalışmalarıyla desteklediği, aynı zamanda personeliyle gerçekleştirdiği bir tam kan ürünü elde etme noktamız burası bizim Bayramyeri meydanımız. Oldukça hareketli bir nokta, bağış alımı noktasında da çok başarılı bir noktamız. Ve tabii ki çalışmalarımız bu şekilde devam ediyor. Normal bir kan bağış prosedürü burada gerçekleşiyor her gün.
Ne yapıyor vatandaşlar? Prosedür nasıl işliyor efendim?
Şimdi kısaca şöyle bahsedebilirim. Yani 18-60 yaş arası kronik rahatsızlığı bulunmayan, kimlikle beraber başvuran her vatandaşımız öncelikle bir formla karşılaşıyor ve o formda bir sağlık geçmişinden kısaca bahsediyoruz. Formda bahsettiğimiz kriterlerin ardından kan ölçümü, tansiyon ölçümü gibi fizik muayene kriterlerimiz gerçekleşiyor. Doktorumuz değerlendirmesini yapıyor. Kan bağışına uygun görürse eğer içeride bu mobil aracımızın içerisinde 4 yatak var ve o şekilde kan bağışı gerçekleşmiş oluyor. Bu süreci burada yıllardır işletiyoruz. Vatandaşlarımızın da katılımıyla tabii çok başarılı geçiyor.
Peki efendim, kan alındıktan sonraki süreç nedir?
Tabii burada kan bağışımızı yaptığımız an artık o kan ürünü canlı bir hücre. Dolayısıyla çok hassas basınç ve ısı ayarı sağlanmış depolarda, dolaplarda taşınması, saklanması gerekiyor. İşin ondan sonrası artık bizim Üçler'deki merkezimizdeki laboratuvar işlerine geçiyor. Burada temin edilmiş kanlar gün içerisindeki nakillerle merkezimizde uygun ısı ve basınç dolaplarımızda yerini alıyor. Bir yandan da kan veren herkesin hastalık tarama testleri yapılıyor. O da gene bizim merkezdeki laboratuvarımızda gerçekleşiyor. Eğer testler olumlu çıkarsa o kanlar ihtiyaç sahibine gidiyor. Ama bizim her zaman söylediğimiz bir kan üç can şeklinde bir klişemiz var. Çünkü aldığımız bir ünite kanı biz merkezdeki laboratuvarımızda 3 farklı kan ürünü haline getiriyoruz. Bu şekilde farklı 3 hasta, klinikte kullanım açısından farklı 3 şekilde 3 farklı hastaya yardımcı olmuş olabiliyoruz. Verdiğimiz bir kanla.
Evet. Bir de tabii merak edilen bir şey var efendim. Kanlar Denizli'de mi kalıyor yoksa Ankara Genel Merkeze mi gidiyor? Yani burada olan bir hasta için mi kullanılıyor Denizli'de alınan kan?
Tabii şimdi Kızılay'ın bütün ulusal bir çatısı var. Yani bir ani kan ihtiyacı, bir talep karşılanamama durumu olduğunda şehirler arasında elbette ki kan nakli olur. Ama Denizli'de bağışladığınız bir kan büyük olasılıkla önce Denizli hastanelerinde kullanacaktır. Çünkü merkezimizde zaten bizim saklama dolaplarımız var, özel saklama koşullarımız. Dolayısıyla denizde kan veren birisinin kanı %99 olasılıkla öncelikle Denizli'deki hastanelere.
Zaten öyle yoğun bir talep var ki Denizli'deki hastaneler noktasında o ihtiyacı karşılamak için bile zaten zorlanıyoruz. O yüzden aksini düşünmek pek sağlıklı olmaz.
Peki efendim, kafanızda yani şu an bir rakam var mı? Yani kaç şu ana kadar bağışçı var Denizli'de sürekli kan veren?
Yani şöyle söyleyebilirim. Her sene bizim Denizli'de talep olarak hastanelerin Denizli Kan Bağış Merkezi'nden, Kızılay'dan talebi 50 bin 60 bin ünite civarında. Her yıl böyle bir talep bizim tabii kontrolümüzde belirlediğimiz bir talebimiz var. Biz de bu ihtiyacı karşılayabilmek adına çalışma yapıyoruz. Rakam aşağı yukarı bu boyutlarda ve dediğim gibi biz Denizli'de hastanelerin ihtiyacını karşılama noktasında da zaman zaman zorlanabiliyoruz. O yüzden bütün vatandaşlarımızı bekliyoruz.
Peki efendim, sağlıklı bir insan kan vermek istedi. Buraya geliyor ve kan verebiliyor değil mi?
Tabii yani hatta bu konuda biraz detaylandırabiliriz çünkü bazı yanlış bilgilerimiz de var. Mesela tansiyon hastası kan verebilir mi? Verebilir. Şeker hastası verebilir mi? Eğer insülin kullanmıyorsa, şeker ilaçlarıyla toparlıyorsa elbette verebilir. Kolesterol rahatsızlığı olan birisi verebilir mi? Verebilir. Bunlar çok sık karşılaşılan hastalıklar ve bu kişiler benim kanım işe yaramaz ya da başkalarını rahatsız ederim düşüncesiyle biraz bu işlemlerden uzak duruyorlar. Biz onların da gelmesini istiyoruz çünkü tıbbi olarak 18-60 yaş arasındaysanız tansiyon, şeker, kolesterol rahatsızlıkları kanınızın kullanımına engel değil. Engel olabilen bazı hastalıklar var elbette ama gelin, konuşun, doktorunuzla değerlendirin, aklınıza takılan sorular olabilir, kan vermek amaçlı da olmayabilir. Yani bu konudaki yanlış bilgileri bu şekilde eleyebiliriz en azından.
Peki efendim, sağlıklı bir insan ne kadar sıklıkla kan verebilir?
Kan verme sıklığı aslında bizim alabildiğimiz kan ürününe göre değişebiliyor. Biraz kafa karıştırıcı olabiliyor. Ama bahsettiğimiz normal kırmızı kansa, yani hepimizin bildiği tam kan bağışıysa süre erkeklerde 3 ay, bayanlarda 4 ay. Bu sıklığın sebebi hücrenin yaşam süresi aslında. Yani bizim aslında almaya çalıştığımız hücre al yuvar. Hepimizin bildiği oksijeni taşıyan, dolayısıyla ameliyatta kan kaybı yaşayan ya da cerrahi müdahale nedeniyle kan kaybı yaşayan kişinin hayatını kurtaran al yuvar. Al yuvarların yaşam süresi 120 gün. Dolayısıyla bu sıklığı da buna göre belirlemiş bizim kurulumuz. 3 ay dolmadan bir kişiden tekrar bir kan bağışı almıyoruz. Kişinin sağlığını korumak adına. Yani kısacası 3 ayda bir normal kan bağışı yapabiliriz.
Peki efendim, bir de merak edilen bir şey daha var. Çok fazla karşımıza çıkıyor. Beyaz kan. Bu nedir efendim?
Tabii beyaz kan aslında vatandaşlarımızın kullanım kolaylığı olarak isimlendirdiği bir kan ürünü. Bu kan ürünü trombosittir aslında. Trombosit tıkaç hücreleri demek. Yani cildimiz kesildiğinde, bir kanama olduğunda oradaki kanamayı durduran hücrelerimiz trombositlerdir. Bu Denizli'de aşağı yukarı 6-7 yıldır trombosit verebileceğimiz Kızılay kan bağış noktaları var. Çınar Kan Alma Birimi 7 gün çalışıyor ve trombosit alabilecek cihazları var. Bunu nasıl ayırıyor? Kan bağışımız normal yaptığımız sistemden biraz farklı olarak makineye bağlı yapılan bir işlem oluyor. Makinede kabaca bir elek sistemi var ve sadece trombositi alarak sizin al yuvar, ak yuvar ve diğer kanınıza taşınan proteinler, vitaminler hepsini size geri veriyor. Sadece trombositi topluyor. Yaklaşık 1 saat kadar süren bir işlem. 3 makinemize, 3 cihazımıza Çınar Kan Alma Biriminde trombosit toplayabiliyoruz. Bunun klinik önemine trombosit, sadece trombosit tedavide kullanılması gereken kişiler genellikle kanser hastaları oluyor. Yani hastaneler kanser hastaları için bizden trombosit talep ediyorlar. O talebi de Çınar'daki kan alma birimiyle karşılama şansımız var.
Vatandaşlarımızı beyaz kan dediğimiz bu trombosit bağışına da tabii Çınar Kan Alma Birimine davet ediyoruz.
Peki Sayın Tokcan, Denizli hayırseverleriyle ünlü bir kent. Vatandaşların Kızılay'a olan ilgisi de aşikar. Zaman zaman kamu kurum ve kuruluşları, özel sektördeki firmalar kan bağış kampanyaları da yapıyorlar Kızılay'a destek amacıyla ve bunlar da çok yoğun ilgi de görüyor. Bunu nasıl değerlendiriyorsunuz?
Ya tabii bu bahsettiğimiz konu çok güzel bir konu. Aslına bakarsanız Kızılay'a kan bağışlamak işi çok ulvi bir iş. Yani iyilik yap at denize tarzı bir şey. Çünkü hangi hastaya kullanılacak, hasta kimdir, nedir, hangi hastanede yatıyordur bunları bilmeden sadece bir insanın hayatına dokunabilmek adına burada işte biraz zaman kaybı denebilir. Belki bir 20 dakikalık zaman ayırıyorsunuz. İşin içinde evet iğne var, biraz küçük bir acıdan bahsedebiliriz ama bunların hepsini göz ardı ederek yeter ki insanlar iyi olsun düşüncesiyle yapılan bir işlem. Hele ki böyle kampanyalar, işte özel sektörden talepler geldiğinde tabii ki bu çok büyük memnuniyet veriyor bizler açısından. Ve her tür talebe de olumlu karşılık vermeye çalışıyoruz. Elimizdeki bütün personeli seferber ederek bu çalışmalara tabii ki destek veriyoruz.
Peki efendim, çok güzel bilgiler verdiniz. Çok teşekkür ediyoruz. Buradan son olarak bir mesajınız var mı efendim Denizli vatandaşlara?
Tabii aslında Kızılay'ımızın bir sloganı var. Akıllarda kalması adına onu tekrarlayabilirim. Kan acil değil, sürekli ihtiyaç. Bu çok üzerinde düşünülmesi gereken bir şey. Yani biz şu anda röportaj yaparken acilde kan arayan insanlar var. Bu insanlar bizim insanlarımız. O yüzden vatandaşlara bu pencereden bakmalarını rica ediyorum. Sürekli Kızılay'ın hastanelere kan tedarik etme gibi bir sorumluluğu var. Zaten yardımcı oluyorlar. Her zaman teşekkür ediyoruz. Müteşekkiriz Denizli halkına. Bu bağışlarının devamlılığını diliyoruz.
Denizli'de gündeme, ekonomiye, siyasete, spora, yaşama dair ne varsa hepsi denizlimetropol.com'da. Apple iOS ve Android Play Store'dan Denizli Metropol yazarak uygulamamızı indirebilirsiniz. Denizli Metropol'le izleyin, dinleyin, okuyun.